Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Perinaz. Ben de Ezra. Bugün bir tane misafirimiz var. Perihan. Merhaba bizim, arkadaşlar. Bizim ablamız. Evet. Ee, biz dışı kardeşiz. Perihan da bizim ablamız. Bazı evet. videolarımızda da tekrar görebilirsiniz. Bugün yumurtanın karo oynayacağız. Evet. ben tabii ee, tabi oynamayacağım. Canı acımasın diye o oynamayacak. Biz ablamla birlikte oynayacağız. O zaman başlayalım. Şimdi nasıl oynanıyor bana bir söyle. Şimdi elinde böyle koruyorsun. Böyle yumurtası mesela senin yumurtan kırıldıysa. Yumurtan için ben yumurtamı senin kafanda kıracağım. Anam gözünü gözünü çıkar bence. Benim yumurtayı senin kafanda kırmam lazım değil mi benimki kırılınca? Hayır. Seninki kırılınca. Ceza, ceza olarak. Evet ceza olarak sen de kıracağız. Tamam. O zaman başlıyoruz. Sen de vuracaksın ben de. Kime <laughs> gidelim? <laughs> Elim. Tek elle yap bence o zaman kırılsın. <laughs> Gelmiyorum. Sen. Tamam. Hadi yürü. Dur. Devam et. Ay ay battı. Hadi. Ben ay ay. Tekerle çok. <laughs> ya, hayır, <gülüyor> <dur>. <gülüyor> ya hayır dur. Kıvanı getir. <laughs> ya. bir be 1 dakika devam et 1 2 7 8 9 elin 13 ben parmağımla kırdım yalnız parmağım acıdı seninki kırıldı yine. Ve benim parmağım acıdı. <laughs> Kır. Kır. Kırıyorum. Kır. Bu sefer yavaş vuracağım. Acıdı mı kafan? Boş şey. Acıdı mı? Kenarda vurma. Dur var. <laughs> ya ama bir dakika parmağım acıdı benim artık cidden bu sefer böyle.

Hadi bunu da ben kendim kuruyorum. Arkadaşlar iyi ki bizi izlediniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın de Durucu. Hoşçakalın. <laughs>